Gel de bir salla bakalım la. Ekmek burada bak bak. Çabuk gel şu ekmeğe bak çabuk. Yanıma gel çabuk şu ekmeğe bak çabuk. Bir baldırayım da ye. Aha şunu al da ye bana al. Oğlum vallahi sen yüzüne eve aç gidiyorum oğlum ya. Hanım da diyor ki sen ne kadar ekmek yiyorsun diyor. Ne bilsin akşama kadar tilki besliyor dağda. Bir parça daha var bak haberin ola. Onu hemen şey et de gel. Burnuyla kapa diyor bak hala burnuyla. Yazın bizim toğlağı yersen ben sana sorarım o zaman. Çabuk çabuk. Gel. Aha elimde gel al da şunu ye gel. Al attım çabuk çabuk onu da tut çabuk çabuk. Çok mu yalan oldu acaba? Tamam oraya gönder gel. Uzağa gitme sanki elinden alan var. Gel. Tam bir metre yanımda. Ne ettin ekmeği gömdün geldin ne? Gene ekmek mi istiyorsun? Gel. Ha elimde bak. Gel. Bir metremde al. Geldin mi gene? Ne istiyorsun gene? Ekmek mi istiyorsun? Acıktın mı gene? He? Güzelliğe bak ya. Acıktın ne? Şş, sana söylüyorum. Gel buraya. Gel şu yemeğini dile git. Ekmeğini ye dile git. Gel buraya.